Karatay Sözü YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Efendim sefalar getirdiniz. Yine cilt sorunları çok sorulduğu için onunla devam etmek istiyoruz. Bu hafta, bugün de egzamadan bahsetmek istiyorum. Aslında temel neden hakikaten en baştan beri de söylediğimiz gibi vücudun, cildimizin bağışıklık sisteminin bozulması. Ve bunun hakikaten vücudumuzda bariyer olan mikrobiyomların ve mikobiyomların sağlıklı olanların azalması, kötü olanların artması ve de cilt kuruluğu. Egzama, tabii kaşıntı neyi gösteriyor? Çok şiddetli bir alerjiyi gösteriyor. Bu alerjiler ne de var? Bu alerji tabii ki çevresel toksinlerde var. Bu alerji neden oluyor? Pestisitlerden dolayı oluyor ve bu alerji neden oluyor? Çamaşırları yıkadığımız kimyasallardan, deterjanlardan oluyor. Vücudumuza değdiği zaman veya çarşaflarımız veya havlularımız, yastık yüzümüz bunda hakikaten kimyasal olduğu zaman, vücudumuza temas ettiği zaman işte burada hakikaten cildin normal dokusu bozuluyor. Yani keratin dediğimiz o olay yıkılıyor ve onun yerine hakikaten acayip hücreler gelişiyor. Egzama, kaşıntı çok şiddetli bir alerjinin olduğunun belirtisidir. Onun için alerji faktörlerine kanla baktırabiliriz ve de kendimiz dikkat edebiliriz. Mesela bir çamaşır suyu tuvalete kullandıktan sonra kaşıntımız artıyor mu, egzamalarımız artıyor mu? Ve aynı zamanda egzamalar da çok arttı. Çünkü son pandemi devrinde kola vurulan sıvılar bağışıklık sistemimizi, vücudun bütün bağışıklık sistemini çökertti. Cildimiz de dahil. Egzamalar da arttı biliyorsunuz. Sedef de çok arttı. Hepsinin kökü aynı. O halde bağışıklık sistemimizi güçlendireceğiz. İçsel bağışıklık sistemimizi de güçlendireceğiz. Cildimizdeki bağışıklık, cildimizi de güçlendireceğiz. Tabii en başında bağışıklık sistemimizi çökertmememiz lazım. Zayıflatmamamız lazım daha doğrusu. Cildimizin bağışıklık sistemini çökerten de nedir? Tekrar söylüyorum, çevresel toksinlerdir. Böcek ilaçlarıdır. Böcek zehirleridir. Tarım ilaçlarıdır. Tarım zehirleridir. Kullandığımız deterjanlardır. Kullandığımız güzellik losyonlarıdır. Kullandığımız güzellik kremalarıdır. Bunlardan uzak duracağız mümkün olduğu kadar.
Bir de hakikaten kaşıntımız arttığı zaman, çok rahatsız olduğumuz zaman dikkat edeceğiz. Ne zaman arttı? Mesela bir temizlik gününde yapılan araştırmalar gösterildi ki bir evde temizlik yapıldığı zaman o gün kaşıntılar daha çok artıyor. Veya bir evde temizlik yapıldığı zaman o gün çocukların burnu daha çok tıkanıyor. Bu direkt olarak gösteriyor ki temizlik malzemeleri, yani deterjanlar, yani kullandığımız bütün deterjan sıvılar burada vücutta bir reaksiyon yapıyor. Çünkü bunlar hakikaten kimyasal toksinler. Bakın, eğer vücudunuzda egzama varsa, cildinizde egzama varsa veya sedef varsa bilin ki vücudunuzun içinde ve cildinizde müsilaj var. Hani bizim Marmara Denizi'nde kışın çok arttı ya müsilaj. Neden? Efendim hastalanmayayım diye deterjanlar çok arttı, temizlik malzemeleri çok arttı, kokular çok arttı. İşte bunlar nasıl bir biyolojik ortamda, canlı ortamda, yani Marmara Denizi'nde müsilaj yapıyorsa insan vücudu da müsilaj oluyor. O müsilajı gösteren belirtilerden biri de egzamadır. O müsilajı insan vücudunda gösteren belirtilerden biri de kaşıntılardır. O müsilajı gösteren belirtilerden biri de zonadır. O müsilajı gösteren belirtilerden biri de sedeflerin artmasıdır. Ve görüyoruz ki kola vurulan sıvılardan sonra gerek egzama, gerek sedef ve cilt problemleri çok çok artmıştır. Bu da bağışıklık sistemimizi çok zayıfladığını ve otoimmün hastalıkların çok arttığını bize göstermektedir efendim. Mümkün olduğu kadar su bazlı, hakikaten oksijen bazlı temizlik malzemelerini kullanmaya dikkat edelim. Bu da İngiliz karbonatıyla çamaşırlarımızı yıkayalım. Sirkeyle bulaşıklarımızı yıkayalım. Sirkeyle evlerimizi yıkayalım, yerlerimizi silelim. Sirkeli su demiyorum, sirkenin kendisini söylüyorum efendim. Bunlardan kıyafetlerimiz de çok önemli. İşte biliyorsunuz kuru temizlemeye verdiğimiz kıyafetlerde hakikaten egzamalarımızı artırabilir. Oradaki kullanılan kimyasallardan dolayı. Kullandığımız bütün deterjanların içinde bulunan metilbromür zehirdir. Vücudumuza temas ettiği zaman da deterjanlarla beraber metilbromür bunu başlatır efendim. Çünkü cildimizdeki o bariyeri Koruyucu bariyeri yıktığı için orada keratin dokusu yok olduğu için orada oluşmalar, tehlikeli oluşmalar, kaşıntılı oluşmalar hatta ortaya çıkar efendim. O halde yine neye geliyoruz? Bir, temelde sağlıklı besleneceğiz. Sağlıklı istediğimiz kadar su içeceğiz. Vücudumuzu alkali yapacağız. Alkali bikarbonatlı su içeceğiz. Sirkeli su da içebiliriz. Limonlu su da içebiliriz. Ve kaşıntılı bölgelere inanır mısınız? Sirke veya bikarbonatlı su sürekli devamlı sürersek orada oranın hakikaten kaşıntısını da azaltır, sizi de rahatlatır ve orada gelişmekte olan dokuların, sağlıklı dokuların kök hücrelerinin beslenmesine de sebep olur. Hoşça kalın, sağlıklı kalın efendim.